Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Umut Şahin. Arkadaşlar bu videomda neden Türknet'li oldum ve nasıl Türknet'e geçilir, nasıl Türknet'li olunur? Bu konu hakkında konuşacağım biraz size. Arkadaşlar Türknet'li olmak istiyorsanız ilk önce Google Chrome'umuza Türknet yazalım. Tabi sizde farklı tarayıcılar varsa farklı tarayıcılardan da Türknet yazıp internet altyapı sorgulamaya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar internet altyapı sorgulama ekranı geliyor. Netflix ve Steam'de birinci sırada. Gerçekten de ben Türknet'e geçtikten sonra internet hızımın çok çok yükselmesinden çok memnunum. Ve müşteri hizmetlerini arayıp ulaşamasanız bile destek kısmı var. Mobil uygulama veya online işlemler üzerinden giriş yapabilirsiniz. Arkadaşlar hemen sorgulayalım. Ben şu anda oturduğum adresimi sorgulayacağım mesela. İl, ilçe, mahalle olarak seçiyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle aşağılara ineyim. Zaten 70 şey 81'in 81 de var. Ve bazı illerimizde, bazı büyük illerimizde arkadaşlar fiber altyapısı var. Türknet'in kendi altyapısı. Diğer internet alt sağlayıcılar da var arkadaşlar. Mesela Türknet şu anda benim bulunduğum yere Türk Telekom altyapısı üzerinden hizmet veriyor. Gerçekten de Türknet'e geçtikten sonra arkadaşlar gerçekten de böyle bir hız olamaz. Böyle bir indirme süresi olamaz arkadaşlar. Ben 15 GB'ı 10-12 saatte indiriyordum eskiden. Şu anda 15 GB'ı ben yarım saat gibi kısa bir sürede indirebiliyorum. Yani bu gerçekten de çok çok süper bir internet. Hemen altyapımı sorgulayayım arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle yine 65-70 arası çıkar. Evet. Paketimiz Özgür İletişim 75 paketi. VDSL altyapımı 64 megabit destekliyor. <clears throat> 8 megabit de upload hızımız var. İndirme hızımız tahmini olarak yazılmış. 4 megabit fark edebilir. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Ve arkadaşlar 2023 Haziran'a kadar sabit fiyat garantisi veriliyor. Eğer şu anda abone olacaksanız Türknet'e 140 lira. Netflix ve Steam'de hızlı bağlantı, speed test ve nPerf'e göre download ve upload hızında birinci, taahhütsüz ve kotasız. Arkadaşlar şuna dikkat çekiyorum. Taahhütsüz. Yani istediğiniz an çıkabiliyorsunuz arkadaşlar Türknet'ten. Cayma bedeli, cezai bir ücret ödemiyorsunuz. Arkadaşınızla getirirseniz hem arkadaşınıza hem de size bir ay ücretsiz internet hizmeti veriyorlar. Ve 140 lira. Yani 140 lira gibi bir fiyata, tabi bazı internet servis sağlayıcılarından biraz yüksek olabilir. Ancak altyapınızın desteklediği en üst hıza kadar hız veriyorlar. <clears throat> Ve arkadaşlar hemen zaten internet altyapımızı sorguladık. Şu anda benim kullandığım modem Vodafone H300S, hatta H300S. Arkadaşlar modemim şu. Gördüğünüz gibi. Ben modemimi ikinci el olarak aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modem ve router olarak, yani hem modem hem router olarak kullanabiliyorsunuz. Bağlantı teknolojisi VDSL2, Gigabit Ethernet, 3 tane LAN portu var. WAN portu 1 adet. Ve arkadaşlar kablosuz özellik olarak 2.4 GHz ve 5 GHz. 2.4 GHz'de 40'lara yakın alıyorsunuz. Ama 5 GHz olan bağlantıya geçerseniz arkadaşlar altyapınızın desteklediği tüm hızı, ama 5 GHz'in çalışma alanı biraz daha küçük 2.4 GHz'e göre. Bunu aklınızda tutun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modemimiz bu. Tabi isterseniz siz TürkNet'ten modem talep edebilirsiniz ücret karşılığında. Ücretsiz modem verilmiyor. Ve kendi sattıkları modemler genellikle bağlı olursanız arkadaşlar, yani o modemi satın alıp ADSL at, VDSL attığınızda, yani ADSL'iniz varsa bile arkadaşlar, ben ADSL'den VDSL'e geçtim. Türknet tabi altyapı sağlayıcısına bildiriyor. Ancak bu işlemler biraz uzun sürebiliyor arkadaşlar. Bir Türk Telekom saha ekibini tanıyorsanız veya bir tanıdığınız varsa Türk Telekom saha ekibinden ona ulaşarak işlemlerinizi bir tık daha hızlandırabilirsiniz arkadaşlar. Ben ulaştım arkadaşlar. Daha doğrusu tanımıyordum. Ancak bir şekilde ulaştım. Sağ olsun saha ekibindeki abimiz de bana çok yardımcı oldu. Sağ kutusundan direkt sağ dolabından VDSL portuna taktı hattımı ve ben şu anda en yüksek hızda internet alabiliyorum. Mesela speed test'e girelim. Speed test sitesinde arkadaşlar %90 doğru sonuç oluyor. Hatta %99 diyeyim ben. Hız hosting diyor. Ben buradan hemen İstanbul Türknet seçeyim.
Hemen hız testimizi başlatıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ping süresi 37. Tabi evde birkaç tane daha cihaz var internete bağlı. Video izleniyor, farklı indirmeler yapılıyor, upload yapılıyor. Yani bu konuda arkadaşlar gördüğünüz gibi 62 megabit saniye indirme alıyoruz. Upload'umuz başladı arkadaşlar. Tabi ben şu anda bir video upload ettiğim için 7.60'lardan normalde 8-8.20'lere kadar çıkabiliyor. Yani 7.65 çok çok kabul edilebilir bir değer altyapınıza göre. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde pingimiz 37, indirmemiz 62.14, upload'umuz 7.67. Ben Türknet'li oldum. Şu anda gerçekten de memnunum arkadaşlar. Diğer gelişmelerden de sizi haberdar edeceğim. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.